Herkese Reha Beyoğlu YouTube sayfasından e, merhabalar. Sevgili e, dostlarım, iz, takipçilerim, dinleyicilerim, izleyicilerim. Yeni bir hafta, yeni bir güne başladık. Öncelikle çok uzun tutmak istemiyorum ama gerçekten canımızı sıkan, e, üzücü e, olaylarla, durumlarla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz e, sınır hattında Pençe Kilit operasyon alanında e, şehitlerimiz oldu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, e, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. E, bir daha böyle bir e, elim olayın, e, hain olayın e, cereyan etmemesini Yüce Rabbimden diliyorum. Askerimize güç kuvvetler diliyorum. Şimdi e, burada e, tabii duyduğumuzda ülke olarak e, gerçekten çok üzüldük. Üzülmemek elde değil. Lakin e, tabii üzüldüğümüzde e, bazı insanların, şimdi benim anlattığım şeyler sokaktaki insanın veya konuştuğu sohbet, köşe başında orada burada e, konuştuğu konularla ilgili e, derlemelerim oluyor. Burada önemli olan şu var. Tabii ki bunu e, hemen hemen bütün Türkiye genel Türk insanı e, biliyor. E, operasyonun veyahut da e, çatışmanın olduğu yer e, gerçekten sınır ötesi. Ama e, hani hava durumuna baktığımızda ve e, olayın cereyan ettiği yerde, şehitlerimizin olduğu yerdeki rakım yüksekliğine baktığında bayağı yüksek bir yer. E, hava şartları çok çetin. Kış ayındayız, kar var. Böyle bir yerde e, haberlerden, görsel ve yazılı basından duyduğumuz nedir? E, üst bölgesine sızma girişimindeki teröristler fark edildi ve çıkan çatışmada e, askerlerimiz, e, şehitlerimiz vardı, yaralı olarak kaldırılanlar vardı. Onlar da şehit oldu. Derin üzüntü. Lakin e, ister istemez e, her şeyi sorgulamalıyız. Sorgulamalıyız derken yani olumlu yönde e, hatalarımız mı vardı, eksiklerimiz mi vardı? Ya da görsel ve yazılı basında söylenenler gerçekten bizi tatmin ediyor mu? Ha bu e, kahrolsun terörizm, kahrolsun terörün yanında olan herkes. Bu siyasetçisinden e, arazideki olan e, kahpe teröristlere kadar. Lakin şunu söylemek istiyorum. E, şehitlerimiz, dokuz şehidimiz var. E, sızma girişimi e, şöyle e, olabilir. Sızma girişimi değil ama bence bayağı bir sızmışlar. Çünkü e, dün Türkiye, Türk insanı, herkes, sokaktaki insan biliyor. Böyle bir hava şartlarında, böyle bir yüksek yerde, rakım yüksekliğinde olan bir yere öyle terörist e, hiçbir bilgisi, istihbaratı, uydu görüntüleri, e, bizim askerimizin olduğu yerdeki e, dizaynı veyahut da askerlerin olduğu durumu bilmeden gidemez. Burası düz bir arazi değil. Yüksek sapa, bayağı da yüksek bir arazi. E, bildiğiniz gibi e, kendi ülkesindeki insanlar seviyor mudur bilmiyorum ama dünyada hiç sevilmeyen, bazı ülkeler mecbur ticari şartlarından dolayı e, göz yumuyorlar ama hiç sevilmeyen bir toplum vardır, bir ülke vardır. O da Amerika Birleşik Devletleri'dir. Dünyanın hiçbir yerinde huzuru e, tesis etmez. Tesis olmuş huzuru bozar. Bu teröristleri de e, IŞİD'inden DAEŞ'ine, P K K'sından Y P G'sine ne ararsanız hepsinin finansörü, kaynağı, arkasındaki güç Amerika'dır, İngiltere'dir. Lakin bunu bilmeyen yok. E, bu e, teröristlerin de hala sınırımızın orada hala nefes alıyor olmasındaki yegane sebep, yegane destekçisi, istihbaratı, teçhizatı ne ararsanız uydu görüntülerinden her şeyi sağlayan bizzati Amerika'da. Çünkü teröristler e, öyle elinde bir silahla hadi gidelim e, Türk askerine saldıralım, bu olabilecek iş değil. Akıl kârı değil. Bunlar da biliyor. Bunlara bu bilgileri veren, istihbaratı veren Amerika'dır. Bu doğrultuda geliyorlar. Geliyorlar ama şu var, sızma girişimi mi ya da sızmışlar mı? Çünkü e, sızma girişimi derken daha e, askeri alanımızın olduğu yere yaklaşma anlarında sızmaya çalışırken fark edilmesi ve e, bertaraf edilmesi mantığı taşıyor. E, sözcük açılımı diyelim buna. Şehit olan askerlerimizde subaylarımız var, astsubaylarımız var, sözleşmeli erler var, istihdam askeri var. İstihdam askeri benim bildiğim kadarıyla hepimiz askerlik yaptık. İstihdam askeri yapı işlerinde e, yani geride duran bir askerdir. Hani geri hizmet değil ama istihdam askerinin ne olduğunu askerlik yapan herkes bilir. Operasyona giden önde veyahut da komando e, veya özel harekatçı bir e, askeri birlik değildir. Bir ayrıca sözleşmeli er. Yani demek oluyor ki e, burada iğneyi de biraz e, kendimize batırmamız lazım. Sızma girişimi değil, bayağı bir sızmışlar. Geçen haftalarda da Aralık ayında da oldu. Bu arka arkaya geliyor. Tabii Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bölgedeki, coğrafyadaki tüm yapılan oyunlar, e, savaş çığırtkanlıkları, e, ne derler, e, işte Gazze'de olan ırkçı saldırılar, kıyımlar, bunların hepsinin e, bir yerde belli bir zamandan sonra ucu Türkiye'ye doğru gelecek. Türkiye bunun farkında. Buna karşı e, gerçekten birçok cephede e, Gerek Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımızın, Dışişleri Bakanımızın, e, istihbaratımız büyük bir uğraş veriyor. E, yangın bize ulaşmaması için, bertaraf etmek için büyük uğraş veriliyor. E, dedim ya, Gazze konusunda e, bu coğrafyadaki Afrika'daki olsun birçok mazlumun her zaman yanında durmak, hele ki Gazze konusunda dünyaya en büyük e, serzenişte bulunan, en büyük destek için arayış içine giren bu savaşın İsrail e, zulmüne dur demek için e, uğraş veren Türkiye'ye böyle bir şeylerin yapılması gerçekten e, toplum da artık her şeyin farkında. E, lütfen yani ne, nasıl söyleyeyim, Türkiye'ye karşı teröristlerin yapabileceği, onların cürümü yok, onların e, öyle bir donanımı yok. Bunları sağlayan Amerika'dır. Türkiye ne kadar mazlum yanında duracak dursa da, e, duruyor olsa da buna karşı olarak sana direktmen e, bir harekette bulunamıyorlar. Dolaylı yoldan böyle hazırladıkları maşaları, teröristleri donanım, yani donatıyorlar, gönderiyorlar. Şehitlerimiz oluyor. Allah'tan tek rahmet diliyorum. Üç ayların başlangıcı, mübarek e, aylardayız. Kandili geçirdik ama e, bu tür e, şehit haberleriyle çok üzüldük. Bir diğer husus şu var. E, Şimdi katılırsınız, katılmazsınız, e, saygı duyarım. Lakin e, biliyorsunuz sınır hattında yaralanan askerlerimiz gerek Suriye sınırı ötesinde gerekse e, Kuzey Irak tarafında yaralanan askerlerimiz direkt orada sınır ötesinde, sınırlarımızın hemen dibindeki illerimizdeki hastanelere gönderiliyorlar. Bu ana kadar, yani bu zamana kadar derken bayağı bir uzun süre olarak geri bakıyorum. Hastanelerde yaralı olarak girip de üç beş gün sonra, bir ay sonra, on gün sonra, dört gün sonra neyse şehit haberiyle çıkan nice askerlerimiz var. Bunu geriye dönüp bakmamız lazım. Belki yanlış e, yorum yapıyorum ama geriye dönüp baktığımızda sınır ötesindeki illerimizde bulunan hastanelerimizde çalışan personeller, doktorlar dahil, kimseyi zan altında bırakmıyorum ama şu var. Seçimlerde bölge tamamen, hani H D P diyelim şimdi DEM Parti oldu. Oraya oy veriyor. Görsel yazılı basın, dünyanın, yani ülkemizde herkes alenen söylüyor ki terörün siyasi kolu olan bu partiye hala oy veriyor. Yani der ki insan akıl tutulması mı yaşıyorsun? Alenen belli. Hani hiçbir televizyona veyahut da hani AK Parti taraf, tarafı diye televizyon o tarafları izlemiyor olabilirsin ama aç bir internete bak.
İşte ha, DEM Parti diyelim. Amaçları şudur. Amaçları bu nettir. Döneceğim hastane olayına. Amaçları şudur. DEM Parti öncesi H D P, e, H D P daha gerisine git. Terörist başı cezaevinde. Onun e, daha sonradan gelen veliahtı da cezaevinde. Siz onların hiç, ben görmedim. Varsa siz görmüşsünüzdür. Kürtçe konuştuklarını gördünüz mü? Kürtçe konuştuklarını duydunuz mu? Videolarını gördünüz mü? Ve şu an mecliste olan birçoğu, hepsini kastetmiyorum ama çoğunluğu, şu an eş genel başkanlığı denen biri gidiyor biri geliyor. Siz onların hiçbirinin Kürtçe konuştuğunu gördünüz mü? Böyle şıkır şıkır bildiğimiz halis mulis Kürtçe çatır çatır konuştuğunu gördünüz mü? Kürtçe konuşmakta bir sıkıntı yok. Ama o parti içindeki mensup olan insanların elebaşı terörist, elebaşının, içerideki Selahattin denen kişinin, eşinin ve o zümre içindeki olanların kaçının çatır çatır Kürtçe konuştuğunu gördünüz? Ama Türkçeyi noktasına virgülüne göre çok da güzel konuşuyorlar. Neymiş Kürt, Kürt sorunu? Ne Kürt sorunu ya? Alenen bunu açık açık videolarda her yerde görünüyor. Ne Kürt sorunu ya? Türkiye'nin hiçbir yerinde, ülkemizin hiçbir tarafında sen Kürtsün diye sana kimlik mi vermiyorlar? Sana pasaport mu vermiyorlar? Sen tatil mi yapamıyorsun? Sen markete girdiğin zaman sana erzak mı vermiyorlar? Paranla alacağın şey sen Kürtsün diye sana bir şey mi vermiyorlar? Sinemaya gidiyorsun, sen Kürtsün bekle herkes dolsun, boş yer kalırsa sen filmi izlersin mi diyorlar. Ya bu ülkenin Hakkari'sinde olup da Türkiye sinemalarında sanatçı olarak en ileri derece insanlar var. Ya burada ayrım gayrım yok. Burada açık Kürt sorunu diye bir şey yok. Uçağa biniyorsun da Kürt diye uçağa mı binemiyorsun? Hastaneye gidiyorsun sen Kürtsün diye hastaneye mi gidemiyorsun? Kürt sorunu diye bir şey yok. Sorun sadece görevlendirilmiş, arkadan perde arkasından desteklenen, tamam mı? Ermenilerin çoğunluğu orada özellik istiyorlar. Yok özellik, özel, özellik, özellik. Alırsın babayı. Öyle bir şey yok. Özellikmiş. İşte kayyumların kaldırılmasıymış. Düzgündür. Seçime giriyorsun. Düzgün adam çıkar. Hizmet adamı getir. Hizmet etsin bölgeye. Hiç kimseye kayyum mayyum gelmez. Özellik Türkiye'nin bir karış toprağını boş ver. Bir tane taşını alamazsın. Sen ne sanıyorsun ya? Bunların amacı budur. Ve buna hala inanan, hala bunu sorgulamayan, hala bunu kendi içinde yargılamayan o bölgenin insanlarına şaşıyorum. O bölgenin insan nüfusundan daha çoğu Türkiye'nin bu tarafında yaşıyor.
Hani niye sorgulamıyorsunuz? Hiç kimsenin, hani önemli olan bir husus daha var. Geçen günlerde bir Ocak sabahı Kudüs için Galata Köprüsü üzerinde destek yürüyüşü, miting yapıldı. Çıkında bir tane çocuk, genç bir kardeşimiz, üniversite son sınıf öğrencisi, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazılı e, yazıya bu e, hilafet sancağı diye harekette bulundu. Ve bunu televizyon programlarında üst düzey e, bu şeyciler, gazeteciler eleştiri yaptılar cehaletle. Niye? Yok o zaman kardeşim burası e, dili Türkçedir. Arapça niye yazıyor? O zaman Türkçe yazsın La ilahe illallah yazısını eleştirdiler. Ben de o zaman onlara buradan soruyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dili Türkçedir. Resmi dili Türkçedir. Tamam mı? Siz böyle doğuda, güneydoğuda Arapça tabelalara karşı geliyorsunuz ya. Kardeşim, Güneydoğu'daki iller, il belediyelerin önünde birçok kamu kuruluşunda tabelalarında Kürtçe yazıyor. Yazmayacak. Kaldıracaksınız o zaman onu. Ben buradan devletime sesleniyorum. O zaman Artvin'de, Rize'deki Lazlar var. Türkçe konuşamıyor. Ben belediyeye gittiğimde ben bilmiyorum Lazca yazsın diyor mu? Romanlar öyle diyor mu? Boşnaklar öyle diyor mu? Çerkezler öyle diyor mu? Demiyor. Türkçe bileceksin o zaman. Güneydoğu'daki, özellikle söylüyorum, belediye binalarındaki Türkçe, bilmem ne belediyesi, yanında Kürtçe kaldıracaksın kardeşim. Kaldıracaksın, Türkçe bileceksin, Türkçe öğreneceksin. Bilmiyorsan soracaksın. Kocaman binayı da yazısını okuyamıyorum diye burası nereye diye sormuyorlar. Bu tamamen provokatif işlemdir. Yıllar önce buna müsaade edildi. Madem burada La ilahe illallah yazısını eleştiriyorsan Türkçe yazsın o zaman kardeşim diyorsan, o zaman Güneydoğu'daki de illerin belediye binalarındaki Kürtçe yazıyı kaldıracaksın. Ve geliyorum hastaneye. O bölgenin insanları hala ve hala H D P ve şu an DEM olan partiye. Ben şunu söylüyorum. DEM Partisi'ndeki siyasetçiler kimden ne olursa olsun. Ülke bölünmez bir bütündür. Siyasetinizi yapıyorsanız devletin bekası için yapın. Devlet için yapın. Devlet insanı olarak yapın. Ama yapmıyorsan, dedim ya, hastanelerde olan insanları istihbaratımız, devletimiz, İçişleri Bakanlığımız kim olursa olsun araştırın. Doktorları araştırın. Sosyal medya paylaşımlarını araştırın. Asker yaralı giriyor, şehit çıkıyor. Eğer ki askerin benim sınır ötesinde yaralandıysa, helikopterle geliyorsa o bölgelere bir müddet gitmesin hastanelere. Diğer hastane daha yukarı gidin, daha sağa sola gidin. O hastaneye yaralı giren asker şehit çıkıyor. İçeride çalışan personel, idari personel, temizlik personeli kim olursa olsun hastane girdiğinde her türlü odaya girer. Serumuna bir şey enjekte eder, hasta iyileşecekken iyileşmez, bir anda şehit düşer. Bu bir sorudur. Kafada muallaktır. Ama Tedbir alınması icap eder. Niye tedbir alınmasın ki? Araştırın. Hala o bölgede yıllar geçmiş, hala seçim oluyor ve hala H D P'ye yani DEM Parti'ye oy çıkıyor. Bu ne demek oluyor? Orada çalışan, o hastanede çalışan belki doktoruyla, hemşiresiyle, güvenliği de, sağlık personeli, temizlikçisi de oranın insanı. Oranın insanı hala ona oy veriyorsa, hala sosyal medyasından kalkıp da bu tür söylemler yapıyorsa, askerimize değil de ölen teröristleri savunuyorsa, benim askerim yaralandığı zaman sınır ötesinde veyahut da sınır içinde teröristlere karşı çarpışırken, savaşırken yaralandığında o hastaneye geldiğinde oradaki personel benim askerime ah benim Mehmetçiğim demez. Mehmetçiğim de üç gün sonra şehit düşüyorsa da ben bunu sorarım. Lütfen Güneydoğu'daki hastanedeki tüm çalışan personel doktorundan temizlikçisine kadar araştırılsın. Ya da öyle bir hastane kurun ki merkezi alana, öyle bir yere, öyle bir alana çatışmaya girmiş, yaralanmış hangi askerimiz olursa olsun sadece bir hastaneye gelsin. Önerimdir. Ve bu arada dediğim gibi sızma, sızma girişimindeyken e, karşı taarruz ateş verildi. dokuz şehidimiz vardı. Hala askeri, askerinin içinde zan altına bırakmak istemiyorum ama Fethullahçı terör örgütünün mensupları olduğuna inanıyorum. E, hala Amerika ile temas halinde olup askerimizi boşluk anına denk getirip de askerimizin şehit düşmesine sebep olan bizim ordumuzun içinde hala satılmış insanların, hain insanların olduğuna inanıyorum. E, bizatihi e, Aralık ayında ve Ocak ayında gerçekten e, ciğerlerimiz yandı. E, böyle bir şey e, uzun zamandır olmuyordu. Tabii ki dediğim gibi Kudüs'e desteğimiz, dünyaya haykırışımızın elbet ki buna karşılık karşı tarafın, hainlerin, kahpelerin yapacağı şeyler vardır ama askerimizi şehit düşüren teröristin cürümü yok. Onu arkadan destekleyen, ona o imkanı sağlayan devlet Amerika'dır. Biz e, tesbihin e, taşlarıyla değil imamesini koparmamız lazım. Başı alma, kırmamız lazım. Kırdığımız müddetçe geri taraf dağılır gider. Allah'ın izniyle. Tekrardan buradan söylüyorum şehitlerimize e, gani gani rahmet diliyorum. Başımız sağ olsun. E, bir şehidimiz de Giresunlu hemşeri kardeşim. E, gerçekten e, ayırt etmiyorum. Hepsi için e, yüreğimiz parçalandı, yüreğim parçalandı. Rabbim bir daha böyle acılar toplumumuza, milletimize yaşatmasın. Mübarek üç aylara girdik. Tüm izleyicilerimin üç ayların hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Şehitlerimizin ailelerine Sabırlar diliyorum. E, Rabbim e, gerçekten onlar Mehmetçik, onlar e, annelerinin kınalı kuzuları. Benim de iki tane evladım var. E, evlat, e, Rabbim hiçbir aileyi, hiçbir anayı, babayı evlat acısıyla sınamasın. E, bu çok ağır bir şey. E, onlara bu acıyı çektirenleri Allah'ın kahrı perişan etsin. E, gün yüzü görmesinler. Ben her zaman diyorum, devletime güveniyorum. Milletimin dirayetine güveniyorum. Ama e, bir söz vardır, düşmanın ne kadar yakınından geçersen düşman seni fark etmez. E, içimizdeki sıkıntılar olarak bahsettim. Toparlayacak olursak, e, askerimiz içinde hala e, ihanet içinde olanlar olduğuna inanıyorum. E, hastanelerimiz, Güneydoğu, Doğu ve Güneydoğu'daki hastanelerimize yaralı gelip de yaralı olduğu halde şehit düşen hastane, oradaki personellerin tekrardan bir incelenmesi, takip edilmesi. Yani takip derken sosyal medyası var, her şey var. İstihbaratımız bunu çok iyi yapar. İçişleri Bakanlığımız, Emniyetimiz bunu çok iyi yapar. Ama e, bunların dikkat edilmesini e, temenni ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dili Türkçedir. Bugün Arapçaya karşı geliyorsan, e, La ilahe illallah yazısına e, karşı geliyorsan, Türkçe olsun diyorsan, her yerde, her yerde, tabelada, her şeyde, devlet kurumlarında da her yerde yazı Türkçe olmak gerekir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde Kürt, Türk, e, e, Alevisi, Sünnisi, Lazı, Çerkezi, Abzasıyla kimsede bir sıkıntı yoktur. Herkes Türkiye'nin her karış toprağında özgürce yaşar, mutlu, huzur yaşar. E, Kürt sorunu diye bir şey yoktur. Ermenilerin yaptığı bölücülük vardır. Özerklik istiyorlar, alırlar babayı, e, devlet ebed müddet. O yüzden e, söyleyeceklerim bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.